Merhabalar sevgili YouTube ailem, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Demet Tanış, tarot okuyucusuyum. Yine karşınızdayım. Niye? Bu hafta beni genel anlamda ne bekliyor? Kolektif açılımda siz de uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Her zamanki gibi de alma verme dengesine dikkat ediyoruz. Beğeni ve abone olmayı ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Yani bu açılımların beni abone olan, takip eden insanlara, beğeni yapan insanlara, canlarımı. Aksi takdirde o öyle kaçıp gidenlere asla bakımlarım mevcut değil <laughs> arkadaşlar. Çünkü burada bir emek var, emeğe saygı. Evet, şimdi bu hafta beni neler bekliyor bakalım. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim arkadaşlar. Ne çıkarsa onu söyleyeceğim. Vay, kader çarkı. Bu hafta bütün engeller kader çarkıyla, şimdi anlatacağım arkadaşlar. Kader çarkıyla bu hafta her şey düzene giriyor, engeller kalkıyor. Kişi veya olaylar varsa neyse artık bu sizi zorlayan enerjiler neyse bu hafta para, pul veya kişi engeli, yol engeli. O güneş çıktı arkadaşlar ve güneş en üst karttır. Yani 78. kartın en yükseğidir. Bile çekmeyeceğim. Bakın arkadaşlar. Engel kartı yedili, yani değnek yedilisini. Bu hafta neyse engeliniz yol olur, telefon olur veya para olur, bir yerden alamıyorsunuzdur veya ev borcunuz vardır gibi gibi veya sağlıkla ilgili sorun problem yaşıyorsunuzdur gibi gibi, yine aşkta sorunlar problemler yaşanıyordur ama kader çarkı der ki bu engellerin ortadan kalkacağını ve bu üçüncü kişiden ötürü imkansızlıklar varsa bir takım konuların yerine geleceğini, güneş değnek üçlüsüyle gerçekten başarının artık sizinle olacağını, bakın bu ayın şimdi ayın 20'si mi 21'i mi 23'ü veya 3'ünü bir saat dilimi, yani 23'ünü bir saat dilimi veya 3 gün sonra alabilirsiniz veya 2'ye bir zaman. Arkadaşlar bu hafta birilerine sırtınızı dönebilirsiniz. Size hizmet etmeyen bütün negatif enerjilere yani arkanızı dönme, yani tamam mı devam mı karar verme aşamasındasınız arkadaşlar. Bu dediğim gibi her konu neye niyet aldıysanız bu hafta, yani beni neler bekliyor? Aşk mı, iş mi, para mı, pul mu, sağlık mı? Ve gerçekten değnek üçlüsüne artık yeni bir sayfa açmak arkadaşlar. Yeni bir sayfa açmak ve ay kartıyla bütün korkuları, yani Korkular işte yani rüyalarda belki Yüce Yaradan tarafından bazı mesajlar gelebilir arkadaşlar. Özellikle rüyalarınıza dikkat edin bir. İkincisi rüyalarınızı kimseye anlatmayın. Üçüncüsü rüyalarınızı unutmamak için bir yere not alın. Bu rüyalar size doğru yolu gösterecek mesaj, olumlu da olumsuz da rüya görürseniz dediğim gibi yani bir şeye yani tamam mı devam mı? Çünkü bir şey bir yerlere artık hakikaten arkanızı dönüyorsunuz. Bırakıp çekip gitme haftası, yani artık bu bana hizmet vermiyor. Ne yaparsam yapayım hizmet vermiyor. Ve son kartım güneş kartı. Yeni bir sayfa, kavuşma, tertemiz bir sayfa açma. Dediğim gibi istediğiniz bir şeye ulaşma arkadaşlar. Yani gerçekten bu haftanın son günlerinde, özellikle son günlerinde yaşayacağınız müjdeli haberler, sürpriz gelişmeler sizi bekliyor. Dediğim gibi beni seyreden bugünden itibaren yani neye niyet aldıysanız beni bu hafta neler bekliyor? Yani şimdilik aşk çıkmadı arkadaşlar. Yani genelleme yapıyorum. Yani bir kupa çıkardı veya ne bileyim değnek prensi gibi gibi. Valla öyle bir şeyler çıkmadı. O yüzden ben aşka yoramayacağım ama aşka yoranlar dediğim gibi artık arkanızı dönüp başka yenilere açılmak, işte geçmişi geçmişte bırakıp artık önünüze bakmak ve rüyalara dikkat etmek, yeniden başlamak, kavuşma, yeni bir sayfa açmadır. Yani engellerin kalkacağı bu hafta ve kader çarkıyla gerçekten bu hafta sürpriz gelişmeler, dediğim gibi engellerin kalkacağı, yani haftanın ilk 3 günüyle son 3 günü arasında değişiyor arkadaşlar. Aldım kabul ettim. Siz de alın kabul edin. Çünkü gerçekten bu açılım güzel çıktı. Hani diyeceksiniz ki ya Demet Hanım sizin bütün açılımlarınız güzel. Ne yapayım arkadaşlar, sizlerin enerjisiyle açıyorum. Ben kendime niyetle açmıyorum ki bu kartları. Yani az olsun öz olsun. Hani şu an benim karşımda tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kart var. Yani ben sizin söylediklerinizi arkadaşlar, sizin enerjinizle yani. Canlarım benim. Hepinizi öpüyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.